Kocaeli'de ağaçlar bir kez daha kitap açtı. 13. Kocaeli Kitap Fuarı erken saatlerde ağaçlara kitap asma etkinliğiyle başladı. Geleneksel etkinlikte yüzlerce kitap dakikalar içinde toplandı.
Cumhuriyet Bulvarı'ndaki asırlık ağaçlar kitaplarla donatıldı. Sabah erken saatlerde yollarda olan öğrenciler ve çalışanlar bu manzarayla karşılaştı. Kimi ağaca tırmandı, kimi çocuğunu havaya kaldırdı. Kitapseverler birbirinden ilginç yöntemlerle kitaplara ulaştı.
Ulaşılamayan kitapları alabilmek için bazı öğrenciler arkadaşlarını omuzlarına alıp onu yukarıya yükselttiler ve sonrasındaysa yüksekte kalan kitapları daha kolay topladılar.
Dallardaki kitaplar dakikalar içinde tükendi.
İnanın İzmit Lisesi'nde öğretmenim. Öğrenci, özellikle sınıfımdaki öğrencilere dağıtacağım yani. Bayağı bir mücadele verdim.
Kitap toplamaya geldim. Buradan da direkt okula geçeceğim. Öğretmenime falan da aldım. Çok sevdiğim bir öğretmenim.
13. Kocaeli Kitap Fuarı bu yıl şehir ve kitap temasıyla düzenleniyor.
Çok sayıda yayın evi katılacak. Türkiye'nin ünlü yayın evleri, yerel yayın evleri 390 civarında yayın evi katılacak. 450 civarında yazar ve şairin katılımı söz konusu olacak. 750'nin üzerinde de etkinlik gerçekleşecek. Her zaman çok heyecanla izlenen bu etkinlikler yine Kocaeli'ye büyük bir zenginlik verecek.
Kocaeli Kongre Merkezi'nde 15 Ekim'e kadar açık kalacak fuara 1 milyon kişinin katılması bekleniyor.